Kanuni Süleyman 26 yaşında tahta geçer ve bu andan itibaren gücünü hissettirmeye başlar. Çok kısa bir süre içinde yeni yönetsel kurallar ortaya atar. Süleyman asıl farkını savaş meydanlarında gösterecektir. Tahta geçen her sultan adeta imparatorluk sınırlarını genişletmekle sorumluydu. Bunu en iyi yapanlardan biri de Süleyman olacaktır.
Artık Osmanlı ordusunun başında bizzat Kanuni Süleyman vardı. Savaş meydanlarında, savaşın her aşamasında da varlığını hissettirecekti.
Was the head of the Ottoman dynasty, and he had certain duties to perform.
Onun birinci görevi Osmanlı topraklarına yeni topraklar katmaktı.
One was conquest, and the first task Süleyman took upon himself a year after he ascended the Ottoman throne was to head towards Belgrade and capture it.
İşte bu görevle işe ilk önce batıdan başlayacaktı. İlk düşündüğü yer Belgrad oldu. Çünkü Belgrad ona göre çok stratejik bir konuma sahipti.
Belgrade was very important strategically because it was from there the army could move further on west.
Ordunun oraya yerleşmesi demek, Batı'nın fethinin bir anlamda başlaması demekti.
Bir yıl sonra Kanuni Rodos seferini düzenler. Burası Hristiyanların Osmanlı'ya yakın en gözde adasıydı. Ancak burası Osmanlılar açısından Osmanlı denizinde yer alıyordu ve alınması gerekirdi. Burada tam anlamıyla bir Müslüman-Hristiyan çatışması yaşanacaktır. Adada bulunan 15.000 asker tüm Hristiyan dünyasından seçilmiş olan eğitimli şövalyelerden oluşuyordu. Kanuni Süleyman bu adayı almak için top kullanmanın dışında farklı bir taktik geliştirdi. O da Osmanlı'nın her yeni durum karşısında geliştirdiği taktiklere bir yenisini ekledi. Osmanlılar bu adayı ele geçirmek için bu kez surları yıkarak tepeden inmeyi denemediler. O taktik denenmişti ve Rodos surları için bunca kan dökmeye değmezdi. Bu nedenle inanılmaz bir taktik geliştirdiler. Askerler çok kısa bir süre içinde ada içlerine kadar ilerleyen 50'ye yakın yeraltı tüneli kazdılar. Bu son derece tehlikeli çalışma adayı dipten yıkmanın en emin yoluydu. Sonunda top atışları başladıysa da askerler ada içine girmediler. Geri dönüp 150 güne yakın bir süre kuşatmada beklediler. Ama sonunda büyük bir saldırıyla harekete geçip adaya ayak bastılar. Zaten tüneller sayesinde çok önceden Hristiyan gücünü kırmışlardı. Ve Osmanlılar bir kez daha zafer nidalarıyla coşmuşlardı.
Rodos'un alınması Süleyman'ı bir padişah olarak daha güçlü bir konuma getirdi. Artık büyük fetih için harekete geçebilirdi. Avrupa artık Süleyman ismini duymuştu. Ancak onun askeri dehasıyla tanınan ünü dışında bir başka ünü daha vardı. O aynı zamanda bir kanuniydi. İslam tarihi onu hep bu isimle anacaktır.
Osmanlı Devleti kelimenin tam anlamıyla bir bürokrasi devletiydi.
Ottomans were really bureaucrats <laughs> in full sense of the word.
İğneden ipliğe kadar her şeyin kaydı tutulurdu.
They kept every single record, and in order to control the different peoples who participated in the world of the Ottomans, they had to have very carefully sorted out.
Sayımlar inanılmaz bir disiplinde ve düzen içinde yapılırdı. Ve bu yasal sistem tam anlamıyla güçlü bir gelenek olmuştu.
Kanuni döneminde bir tür anayasa işlevi görecek olan Sultan Süleyman Kanunnamesi yayınlanır. Burada amaç aynı zamanda farklı milliyetlerden oluşan cemaat ve toplulukları kontrol ve koruma altına almaktır.
Kanuni Süleyman bir anlamda bölgedeki en yüce lider ve dünyanın merkezindeki adamdı.
Well, Suleiman was the supreme monarch of the area. He was the center of the world.
Bu dönem Osmanlı klasik mimarisinin de başlangıç dönemi olur. Ve bu dönemde yapılan cami, saray ve köşkler görülmeye değer güzelliktedir.
Kanuni Süleyman kendi ve ülkesinin büyüklüğüne yakışır bir manzara yaratmak istiyordu. Bunun için de önce mimariye el attı.
Suleiman was in a unique position of wealth and of consolidation, and he focused his attention on developing monumental architecture to commemorate his great dynasty and himself.
Büyük bir imparatorluğun ve İslam öncüsü bir devletin şanına yakışır bir mimari yaratması gerekiyordu. Bunu da başardı.
Dine hizmet eden bu mimari aynı zamanda görsel bir çekiciliğe sahip olduğu için bu çekicilik doğrudan temsil ettiği dinin çekiciliği anlamına geliyordu.
Great religious architecture can really give people a sense of what is at the heart of faith. Grandeur, majesty are things that come to mind when you look at the of God. A building that is grand and majestic can immediately remind people of the glory of God.
Her şey Allah'ın yüceliğini gösteriyordu. Bu durum bir anlamda Allah'a duyulan güçlü ve büyük inancın bir simgesiydi.
Kanuni Süleyman, mimariye verdiği önemi tüm yönetimi süresince göstermiştir. Ancak bu dönemin en gözde isimlerinden biri de Mimar Sinan olmuştur. Onun geliştirdiği mimari tarz tüm dünyaya örnek olacaktır. Mimar Sinan tam anlamıyla büyük bir cami ustasıdır. Mimar Sinan daha kariyerinin yarısında tam 300 ayrı mekana imzasını atar. Bu mimari harikalardan biri de Kudüs'teki Büyük Cami ve çevresidir.
And of course, he built his masterpiece, the Süleymaniye Mosque in Istanbul.
Onun en büyük başyapıtlarından biri de İstanbul'da bulunan Süleymaniye Camii'dir. O bu camiden sonra ustaların ustası olarak anılacaktır.
It is truly befitting Sinan was called the Great Master.
These buildings were horrendously expensive, huge things that took many, many years to build and a great deal of architectural talent and engineering skill and engineering experience.
Bu cami gerçek anlamda bir mimari şaheserdir. İnanılmaz derecede büyük, geniş ve yüksek bir binadır. Her ayrıntısında mimari yeteneğin izlerini görebilirsiniz.
When they built a mosque like Süleymaniye, they were doing it to say, yeah, I've got the power, I've got the money, I'm the Sultan, I'm the king of kings.
Evet, bu cami büyüktür. Bir anlamda ben güçlüyüm, güç bende, kralların kralı benim gibi bir iddiası olduğu düşünülebilir.
But at the same time, there's also tremendous spiritual value in these things.
Ama bunun yanında burası dini manada da büyük bir özelliğe sahip.
The symbolism is not only that of empire, but of
Buradaki sembolizm sadece imparatorluğun fiziki büyüklüğünde değil, aynı zamanda iman gücündedir.
Hz. Muhammed'in tebliğ ettiği İslam dininin mesajlarını yaymak için inşa edilen bu cami, sadece ibadet için değil, okuma, bilgi edinme ve düşünme için de uygun bir mekan olarak ortaya çıkar. Caminin açılışından sonra hastane olarak bile kullanılan Süleymaniye, iç mimarisiyle de Osmanlı sanat ve estetik anlayışının İslam inancıyla bütünleşmiş bir biçimini sunar. Aynı derecede etkileyici bir başka yerse Kanuni'nin sarayı olan Topkapı Sarayı'dır. Topkapı sadece bir yönetim merkezi değil, aynı zamanda bir eğitim merkezidir.
Very rich. The best artisans were there.
Kanuni Süleyman aynı zamanda tam bir sanat aşığıdır.
So everything started flourishing.
Mimari ve musiki onun için çok önemlidir.
The architecture or the art of his period show the first golden age of the Ottoman world.
Bu nedenle bulunduğu her yeri önce bir çiçek bahçesi gibi güzelleştirir. Onun çevresinde hep sanatçılar olurdu. Bu durum aslında onun iç dünyasının da bir yansımasıydı.
Everything that came out of his palace is exquisite.
Bu saraydaki her şey büyük bir çalışmanın ürünü. Süleyman aynı zamanda bir altın tutkunuydu.
Süleyman himself was a goldsmith.
Altın, Osmanlılar için ticaretin sembolüydü.
Ottomans believed that every sultan had to have a tangible trade.
Bu nedenle bu sarayda altını hemen hemen her köşede görmek mümkün.
Being a sultan was not considered a practical or a tangible trade.
Süleyman'ın kendisi de bir ticaret adamı sayılır. Çünkü ticaret tüm sultanların geleneğinde var.
And he was a very demanding patron, insisted on checking the work, even commissioned few things, and in each artisan group or each corps working for the palace tried to outdo one another to please the Sultan, because to please him had wonderful rewards.
Saray inşa edilirken bizzat zanaatkar ve sanatkarları kendisi denetliyordu. Onlara bir iş verenmiş gibi öğütlerde bulunuyordu. Sanatçılar da ondan istedikleri her şeyi rica ile istiyorlar ve hiçbir zaman geri çevrilmiyorlardı.
And the Ottomans, of course, exercised quite a lot of influence on the European imagination, and the royal and the political, if you will, ceremonial of Ottomans was such that it would have humbled.
Avrupalılar tüm bunları büyük bir hayranlıkla izliyorlardı. Çünkü Osmanlılar tamamen kendilerine özgü bir tarz geliştirmişlerdi. Her şeyleri farklı ve çekiciydi.